Tekirdağ Yeni İnan Gazetesi'nden merhabalar. Ben Ümit Dinçer. Bugün sizlerle birlikte yeni bir ürün açılımıyla tekrardan birlikteyiz. Bu sefer konuğumuz Logitech'in G üç yüz otuz beş profesyonel oyuncu kulaklığı. Bakalım bu oyuncu kulaklığı bize neler vaat ediyor? Gelin hep birlikte göz atalım. İyi seyirler.
Don't turn your back on me, I'm here for you. I'll light your fire as the cold comes through. You'll be my passenger and I'll break through. I'll break through.
Evet, günümüz kulaklıkları artık farklı bir mecralarda alınmaya başladı. Bunun sebebi ise artık oyun dünyasında ses deneyiminin ayrı bir noktada konumlandırılması sebebiyle artık kulaklıkların gibi oyuncular için adeta bulunulmaz bir nimet olduğunu buradan söylemek gerekiyor. Bunun sebebi ise oyunlarda Counter Strike, Global Offensive, LoL, Valorant gibi ve daha adını saymadığım pek çok oyun gibi önemli oyunlarda bizi zafere, nihai zafere ulaştıracak bir araç olarak görebiliyoruz. Bize verdiği ses yalıtımlarıyla ve yüksek ses kaliteleriyle bizi oyunun en gözde oyuncusu yapma gibi unsurlar barındırmakta. E tabii ki durum böyle olunca oyunun birincisi de ortaya çıkmış oluyor bu tarz ürünlerde. Evet, oyuncu kulaklığı bizler için çok önemli. Bakalım bu sefer Logitech'in G üç yüz otuz beş modeli bize neler vaat ediyor? Aslında G üç yüz otuz beş modelini söylemekte biraz telaffuzunda zorlanıyorum. Çünkü Logitech G modellerinde artık çok daha farklı ve çok daha fazla modelleri olması sebebiyle artık telaffuzlarda zorlanabiliyoruz ki G modellerine baktığımızda artık neredeyse yüzün üzerine model olduğunu söyleyebiliriz artık iki bin on ikiden bu yana. G serisi iki bin on iki yılından beri aslında epey bir yol kat etti. Orta segment, giriş segmenti ve en üst zirve segmenti olarak adlandırabileceğimiz segmentini de oluşturdu G serisi ve artık aslında bu güzel bir şey ve artık kullanıcılar da kendi segmentine göre bir ürünleri deneyimleyip seçebilip ve alabiliyorlar. Bu gerçekten güzel bir şey. Kafa yapısı olarak arkadaşlar gördüğünüz gibi bu şekilde bizleri karşılamakta. Aslında biraz küçük kaldığını söyleyebilirim. Buna aslında daha küçük boyutlarda insanların daha iyi bir kafa yapısına daha iyi bir uyum sağlayabileceğini aslında burada görebiliyoruz. Ve bu da gerçekten güzel bir şey olduğunu sizlere aktarmak istiyorum ki normal biraz daha büyük boyutlarda ise biraz kafa yapısına yetersiz kalabileceğini açıkçası düşünüyorum. Beyaz ve mor rengi tonlarıyla gerçekten güzel bir gösteriş sunan Logitech oldukça bu ürüne güzel bir şeyler sunduğunu belirtmek isterim. Beyaz yapısıyla bu şekilde gördüğümde buradan aktarmak istiyorum ve son olarak mikrofon kısmına baktığımızda ise biraz, e, düşük bir mikrofon e, boyutunda kalmış. Bunu dememin sebebi ise tam anlamıyla bu mikrofon yapısını daha çok Logitech G iki yüz otuz, dört yüz otuz ve aynı zamanda G otuz beş gibi modellerde görmüştük daha öncesinde ve yeni revizyon modellerini de görmüştük. Aslında mikrofon bir tık daha şöyle açılabiliyor olsaydı daha da güzel, daha da güzel bir şey ortaya çıkabileceğini düşünüyorum açıkçası. Ama bu mikrofon seviyesi de gerçekten güzel olduğunu buradan aktarmak istiyorum. Evet, aynı zamanda kulaklığımızın bir güzel bir özelliği var. Logitech bu üründe biraz e, modifikasyon yapılabilmesine oyunculara olanak tanımış. E, sizlerin de burada göreceği üzere bulunan kafa bantlarını istediğiniz renklerde sizler değiştirebiliyorsunuz. Tabii kutu içeriğinde tek bir bantla birlikte geliyor ama siz bunu ek harici ödemeler ile birlikte alabilir ve istediğiniz renkteki kafa bantlarıyla değiştirebilirsiniz. Kulaklık süngerleri gerçekten çok güzel ve kullanışlı olduğunu buradan aktarmak istiyorum. Bir özelliği ise kulaklığımızın aynı zamanda yukarı aşağı kaldırılabiliyor olması. Yani içerisindeki aparatla birlikte böyle açtığınızda mikrofon açılıyor. Böyle yukarı kaldırdığınızda da otomatik olarak gürültücü en-, engellemesiyle birlikte mikrofon otomatik olarak kapanıyor ve siz de kaldırıp normal oyuna kaldığınız yerden devam edebiliyorsunuz. Bir özelliğinden daha bahsedecek olursak ürünün yine Logitech G otuz beş, altı yüz otuz üç, altı yüz otuz beş, altı yüz, dokuz yüz otuz beş gibi modellerinde de bulunan hemen kulaklığının arka kısmında bulunan tekerleğiyle birlikte kulaklığımızın ses barını, ses ayarlarını buradan ayarlayabiliyoruz. Şu noktaya da değinmek istiyorum. Logitech G beş modeli aynı zamanda çoklu platformlarda destek sağlıyor. Nedir bu platformlar? PlayStation beş, Xbox, Nintendo ve bilgisayar platformlarında çoklu platformlarında destekliyor. Ve aynı zamanda böyle olmasından kaynaklı olarak da diğer platformlarda da kullanmanın ayrıcalığını yaşıyorsunuz arkadaşlar. Aynı zamanda şunu da belirtmemde fayda var. Logitech G otuz beş modeli arkadaşlar Discord tarafından onaylanmış sertifikaya sahip. Nedir bu onaylanmış sertifika? Sizlerin de bildiği üzere tabii ki ürünün tam anlamıyla karşı tarafa arkadaşlarınızın bulunduğu sesli bir ortamda seslerinizi daha net bir şekilde daha yüksek kilobayt hızlarda, daha yüksek kilobayt veri akışında karşıya net ve temiz olarak seslerinizi aktarmaya yarıyor. Yani kısaca Logitech çalışanları tarafından bu ürün test edilmiş ve Discord sertifikasını kazanmaya hak kazanmış olduğunu da buradan aktarmak isterim. Ürünümüz gerçekten güzel. Yine dediğimiz gibi modifikasyon özelliğiyle gerçekten göz doldurucu bir ürün olduğunu söyleyebiliriz. Logitech G üç yüz otuz beş modeli altı yüz ila yedi yüz elli lira arasında değişken bir fiyat etiketine sahip aynı zamanda. iki yıl Logitech Türkiye Teknik Servis garantisine de sahip olduğunu buradan sizlere aktarmak isteriz. Tabii ki ürünün en büyük eksisi ise bahsedecek olursak U S B girişinin olmaması, tam anlamıyla normal mikro jack girişine sahip olması ve bunun haricinde yanında hem mikrofonu hem de kulaklığı kullanabilmek için, çevirmek için kullanabileceğiniz bir, e, aparat yer almakta.
Ee, bunun haricinde ürün gerçekten biz Tekirdağ Yeni İnan Gazetesi olarak çok sevdik ve e, siz değerli izleyicilerimize de bu ürünü severek öneriyoruz. Ben Ümit Dinçer. Bugün sizlerle birlikte Logitech G üç yüz otuz beş modelinin incelemesini gerçekleştirdik. Bir sonraki modelde daha görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın.